Evet, herkese merhabalar. Gas Hero'nun bir ön tanıtım videosunu yapalım. Oyun biliyorsunuz başladı. Birkaç gündür takip ediyorum. Şimdi oyuna ilk girdiğimizde bu ekranla karşılaşıyoruz. Ee, ayrıca size şöyle bir güzel haber vereyim diyecektim ama normalde her hesaba bir matik gönderdik dediler, bana gelmemiş. Oyun içinde G G M T kullanıyoruz. G G M T içinde atıyorum beş G M T'yi kilitlerseniz beş tane G G M T'niz olur. Oyun içi para birimi bu oluyor. Yani tek bir para var aslında, G M T. Oyuna başladığımızda böyle bir ekranımız var. Oyunu dillerden Türkçe yapabiliyoruz. Oyunda Türkçe dil desteği de mevcut. İlk başta burası yer yüzüne çıkmamız için gereken bölüm. yedi tane aşamadan oluşuyor. yedinci aşama sonunda yeryüzüne çıkabilmek için B C V adında Base Construction Vehicle adında üst kurma inşaat aracı, yani temel inşaat aracı diye de söyleniyor. Bir aracınız olacak. Neyse başlayalım. Oyunun temelini görmüş olalım. Burada gördüğünüz gibi altta sıralı bir yerimiz var. Buraya kadroları düzenle tuşuna basarak, e, kahramanlarımızı yerleştireceğiz. Oyun bize başladığımız anda dört tane kahraman veriyor. İlk ikisi tank dediğimiz, yani kum torbasıdır bunlar. Hasar üzerine alır. Şu Amazon Damage D P S diye geçer. Saldırı karakteridir. Ee, yerleştirdikten sonra değiştirebilirsin diyor. İkinci tankımızı da öne koyuyoruz. Üçüncü bölüme bir D P S, dördüncü bölümde sağlık, sport karakteri koyduk. Bunların şu an hiçbir özelliğini kullanmıyor çünkü level atlattıkça e, yetenekler açılıyor. Yaptık mı yaptık. Burada direkt kahramanlarımızın yanında birer tane hayvanı ve ellerinde de gördüğünüz gibi silahlarıyla beraber gelmiş. Ondan sonra maça giriyoruz. Buradaki bölümde hiçbir enerji harcamıyoruz. Yukarıda otuz dörtte otuz dört yazan bizim enerji miktarımız burası. Her altı seviyede bir toplam enerjinin altıda biri, e, dörtte biri gider. Aynı Stephen'de olduğu gibi. Ama altı bir demiyor. Dörtte biri, yüzde yirmi beşi.
Her savaştan sonra bize böyle bir e, şişe verecek. Bu ekspres şişesi kahramanlara seviye atlatmakta kullanıyoruz. Zaten hiç seviye atlatmazsak dört belki geçeriz, beşten sonra geçemeyiz. Onun için gelelim kahramanlara. Mesela şuna geldiğimiz zaman zaten burada ne olduğu yazıyor tam şu bölümde tank olarak. Gördüğünüz gibi bu verilen kahramanların ömürleri var. Verilen kahramanlar iki günlük kahramanlar, ölecekler yani iki gün sonra kalmayacak elimizde. Buna bir seviye atlat dedik. Ve evet, özelliği açıldı. Bakalım, dediğim yetenek özellikleri bunlar. Her saldırıdan önce iki e, magic puan yani büyü puanı kullanarak saldırının yüzde yirmi bir kadar kendini iyileştirme özelliğine sahip bu karakter. Devam edelim. İkinci bölüme gidelim. Tekrar girdik. Gördüğünüz gibi otuz dörtte sıfır enerji harcayacak. Gördüğünüz gibi artı on sağlık yaptı kendine. Ve bu şekilde her saldırısından sonra e, kendini sağlık iyileştiriyor. Ama iki büyü puanı harcıyor. Mana puanı, magic puanı artık ne derseniz. Ben bunun çevirisine de yardımcı oluyorum. M P'leri B P olarak yani büyü puan olarak çevirdim. Evet, şimdi bu geldi. Bir kahramanımıza da şey vereyim. Eğer, yalnız şunu söyleyeyim bir ipucu olarak, eğer oyuna girerken kendi kahramanınız varsa bunlara hiç harcamayın bu iksirleri. Direkt kendi has kahramanlarınızı harcayın. Bu benim sport karakterimdi. Buna da bir atalım, yetenek puanı açılır mı? Açılmadı. Bu yetenek puanları şansa bağlı açılıyor. Devam edelim üçten. Girdik maça. Bu sefer vereceğim puanda ne olduğunu da göreyim. Level atlattırmada hangi puanlar yükseliyor, hangileri yükselmiyor gibisinden onu da bir e, açıklığa kavuşturalım ki ezbere vermemiş olalım puanları. Bu sefer D P S yani damage, hasar veren karakteri seviyesini yükseltelim. Geldik tekrar asker sekmesine. Amazon'umuzu tıkladık ve level atla dedik. Level atladığımızdan saldırı puanımız kaç puan vere, hasar vereceğini belirler. H P dediği health point, point yani sağlık puanı kaç cana sahip olduğunu gösterir. Savunmada aldığı hasarın ne kadar kısmını azalttığını gösterir.
Bunda da yetenek açılmadı. Devam edelim. Şu an baktığımız zaman saldırı puanımız seksendi, seksen sekize yükseldi. Common karakterler level yirmiye kadar yükselebilir ve iki yüz otuz iki puana ulaşır diyor. Mevcut, e, büyü puanını ve mevcut hız değerini zaten arttırmıyor, arttıramıyoruz. Hız değeri her saldırı arasındaki süreyi belirliyor. Saldırı hızını belirliyor. Devam. Gördüğünüz gibi karşı düşmanların da sayısı artıyor. Ve işler zorlaşıyor tabii ki. Şimdi diğer tankın da seviyesini yükseltelim. Kalkan açar bu kendine ama yetenek açılmadı. Açamayacak. Devam. Size bu savaşlar bittikten sonra şeyi de göstereyim. Market fiyatlarını göstereyim şu an oyundaki. Gördüğünüz gibi karşı tarafta artık düşmanlar da skill yeteneklerine sahip, kendilerine sağlık atıyorlar. Şu arkadaş elinde, heh, bu arkadaş, kalan arkadaş sağlık atıyordu tüm grubuna. Ben sağlıkçımın yeteneğini açmak istiyorum ama açılmadı bir türlü. Önce maçı bitirelim. Üst taraftaki yeşil çizgi ee, sağlıkları. Sol tarafta sürekli artan beyaz çizgi turn sırası, hız değeri. O da olduğu zaman saldırıyor. Alt taraftaki de M P değerleri, büyük puan değerleri.
Öfke değeri miydi yoksa? Yanlış söylemiyorum şimdi. Ona bir daha bakmak gerekebilir. Hadi oğlum. Açıl artık. Hala açılmadı ya. dört level yaptık. Ve hiçbir yeteneği açamadık. Neyse, kısmet. Ve son bölümü de gelmiş olalım. Bakalım yenebilecek miyiz? Ama burada siz bu şekilde vermeyin dediğim gibi puanları. Ben sadece göstermek amaçlı veriyorum. Tamamen yanlış şu an benim verdiğim şey. Stratejik anlamda yanlış. Ve son bölümde geçtik. Bundan sonra yeryüzüne çıkacağız. Fakat bunun için B C V denilen arkadaşa ihtiyacımız var. Arkadaş artık vermeyeceğim tabii ki de. Şimdi gelelim menülerimize. Haritayı şu an göremem. Çünkü yeryüzüne çıkmadım. Üs oluşturmam lazım. Bu simgeye geldiğimiz zaman işte oyundaki maceralara falan katıldığınız zaman ödül kazanırsanız buradan ödülünüzü ee, talep ediyorsunuz. Herhangi bir talebimiz yok tabii ki şu an. Buraya gelelim. Burası bizim temeli gösterecek ama dediğim gibi yeryüzüne çıkmam lazım. Askerlerin öğesini biliyorsunuz. Şu an kahramanlarımız burada. Şu an bağlı savaşta. yedi buçuk saat sonra bunlar ölecekler. Donattığımız şeyler, ellerimizdeki silahlar şu an kahramanlarda var zaten, görüyorsunuz. Buradaki bunları çıkarttığımız zaman yok oluyor. Tependeki taşları takıp çıkartmak gibi bir özellik yok. Bunun yerine yenisini takarsınız ve öndeki, önceki donanımınız yok olur. Ve dediğim gibi hayvan var. Bu hayvanları da geliştirmek için kurabiyeye ihtiyacınız vardır. Bizde ondan yok. Her geliştirmek için elli kurabiye lazım. Onun dışında elimizdeki mevcut öğeleri buradan giriyoruz. En son bir tane Experience şişesini kazandık ve harcamadım. Ha, ayrıca diyelim ki oyun başlamadan elinizde kupon varsa veya Moar'dan kupon satın aldığınız zaman yukarıda görüyorsunuz sarı kupon işareti var. Buna e, tıkladığınız zaman Moar'dan hesabına gönderdiğiniz kuponlar burada gözükecek ve burada kuponları oyun içi karakterlere dönüştüreceksiniz. Bunu da söylemiş olalım. Ve gelelim market kısmına. Evet, market kısmı burası.
Şöyle en düşük dediğim zaman hiçbir şey gözükmüyor. Gerçi buradan filtre yapabilirsiniz ama şu an filtrem yok. Burası bir bug'a girmiş sanırım. Daha önce gösteriyordu. En son yüklenenler dediğim zaman bunları görüyoruz ve bakalım fiyatlar oldukça yüksek. Uncommon karakteri on bir bin G M T. Common karakteri bin sekiz yüz G M T. Herkes kafasına göre bir şeyler yazmış. Ben şöyle yapayım. Şunu en yükseğe göre sıralatayım. En düşük çalışmadığı için. Bu arkadaşlar Genesis bunlar. Bu Genesis kahramanları ölmüyor. Bir ömrü mevcut değil. Görüyorsunuz yüzde yüz. Seviyesi de fullmüş. Son yetenek haricinde hepsi açık yeteneklerinin. Hepsi böyle mi acaba? Evet, bu otuz yapmış. Bu hiç level basmamış. Genesisler gördüğünüz gibi çok pahalı. iki yüz elli bin, iki yüz on bin, yüz seksen bin, yüz bin G M T çok pahalı. Muar'da yirmi sekiz bin G M T civarındaydı bunların fiyatları. Genesisler, bakalım en düşük Genesis kaç burada? En düşük Genesis şu an otuz bine kadar geldik. Şu an görebildiğim en düşük Genesis otuz bin G M T. Daha var mı diye bakıyorum. Mesela rare karakterler var. Bunların ömrü kırk gün. Evet, burada yazıyor. Uncommon'ların otuz gün, Common'ların ise yirmi günlük bir ömrü var. Bunu mutlaka bir yere not edin. Çünkü alıyorum. Yani Stephen'in ayakkabı gibi aldım sürekli kullanacağım diye bir şey yok. Tamir olayı vesaire yok. Alıyorsunuz. Belli bir süre sonra ölüyor bunlar. Şöyle en aşağı inmeye çalışayım. En ucuz şeyi göstermek istiyorum size. Kahraman fiyatını. Çünkü filtre çalışmıyor. Mecbur böyle yapacağım. Muar'dan da bakabilirsiniz bunların fiyatına.
Evet, en düşük bin üç yüz kırk G M T'ye kahraman var. Silahlar çok pahalı, onu söyleyeyim. Bakayım burada en düşük çalışıyor mu? Filtre, evet çalışıyormuş. Ee, Dagger yani hançerler ve kılıçlar sadece en öndeki kahramanlarınız içindir. İkinci sırada ve üçüncü sıradaki kahramanlarınızda hançer ve kılıç takarsanız onlar vuramazlar. O yüzden bunlar ucuz. İkinci sıradaki kahramanlarınıza takacağınız silahlar ise bu yay, asa, kitap, bir de tabanca. En arkadaki karakterinize bile takarsınız ve vurabilirler. Bu çekiç ve balta, bakalım bulabilecek miyiz? Evet, balta ikinci sıradaki karakterlerin vurması için yeterlidir. Peki hangi karakterine takacağım derseniz her karakterin belli bir özelliği var. O karaktere o silahı verirseniz silahlar daha iyi, e, özelliklere sahip olacak. Diğerleri artar. Aynı şekilde petlerin de öyle. Hava grubu, su grubu, toprak grubu ve ağaç grubu diyeyim ben onlara. Bunlar da işte tanka, D P S'i vesaire farklı özellikler verir. Bu fragmentlar vardır. Bunlar parçalardır. Mesela şu an yüz tane hayvan parçası var. yüz tane parçayı birleştirip bir hayvan elde edebiliyorsunuz. Aynı şekilde kahraman parçaları, silah parçaları da mevcut. Bakalım görebilecek miyiz onları? Mesela bunlar D N A parçaları kahraman oluşturmak için, silah parçaları silah oluşturabilmek için. Eşya paketleri, megafon, bu megafonla konuşabiliyorsunuz. Move item, üstünüzü bir yerden bir yere taşımak için gereklidir. Şöyle hatta ben bunu en yüksek dersem kahraman kapsülleri içinden kahraman çıkar ve düşük bir şansla da olsa gene siz kahraman atma şansına vardır. Experience şişesini az önce gördük, biliyoruz zaten yüz tane birden var. Bu bisküviler petlerinizin yani evcil hayvanlarınızın seviyesini yükseltmek ve onları evrimleştirmek için gerekli. Ve B C V yeryüzüne çıkmanız için gereken olan araç bu. En düşük diyelim. Buradan da, e, temel inşaat aracını seçelim. Onayla diyelim. En düşük B C V miktarı sekiz yüz elli sekiz G M T oyun içinde. Şimdi gelelim Moar'a, yeni sekme diyelim. Moar'daki fiyatlara bakalım. Burada sekiz yüz elli sekiz G M T idi. Kahramanlarda sanırım bin üç yüz G M T idi.
Kupon fiyatlarına bakalım. Ve burada ha bir de bunu söyleyeyim. Bu yeni geldi. Yeni e, sistem bu artık bu Gas Hero için özel bir e, menü yaptılar diyeyim. En düşük kahraman burada bin altı yüz elli G M T'den başlıyor. Ha ben ne arıyorum? Kahramanlara bakmayacağım. Benim bakmak istediğim Genesis Hero'lar değil. Kuponlar. Yani telefondan da burayı kullanmak zormuş. Gas Hero kuponlar. Heh, şimdi bulduk. Sanıyorum buldum. Evet. Buradan filtreye gelelim. Yapım aracına bakalım. Kupon olarak almak isterseniz sekiz yüz. Oyunda kaç liraydı en ucuz? sekiz yüz elli sekiz, yani elli G M T karınız olur. Buradan alırsınız. Peki ben Common Hero fiyatına bakarsam kaçmış? En ucuz Common Hero ise Matik'te de satılıyor. Çünkü Matik ağında biliyorsunuz. bin sekiz yüz doksan G M T'den başlıyor. Bunu yenileyeyim şurayı, düzelsin ekran. altı yüz otuz, altı yüz otuz beş, bin sekiz yüz doksan. Markette daha uyguna buluyoruz. altı yüz otuz matik ne yapıyor? Artık matik değerine bakmak lazım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geri dönecek olursak ve artık çok da uzatmak istemiyorum ben. Ee, videoyu. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe kullanabiliyorsunuz. Buradan sonrasında artık buraya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi ne diyor? Yeryüzüne çıkmamız lazım. Yeryüzüne çıktığımız zaman harita açılacak. Üssümüzü kuracağız. Ve artık maceralara, müzayede evlerine katılabileceğiz. Burada şuraya tıklarsanız sistem sizi otomatik olarak bir yere atar. Ya da kendiniz bir yer seçebilirsiniz. Mesela ben İstanbul'da başlayacağım. İki bölgeden oluşuyor biliyorsunuz her şehir. Bölge bir olsun, Lonca iki olsun, Klan üç olsun. Rastgele tıkladık. Ve buraya sakinleştirdiğim zaman şimdi bana inşaat aracın yok diyecek. Buradan direkt inşaat aracına bastığım zaman yine beni markete yönlendirecek. Aldıktan sonra yeryüzüne çıkabilirim ve orada bu fragmentları mücadele katarak kendim kazanabilirim. Markette satabilirim. Müzayededen eşya alıp markette satabilirim. Bu şekilde gelir elde edebilirim. Evet, sanırım temeli bu şekilde ee, anlamış olduk diyelim. Hepinize hayırlı akşamlar.